Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Lütfen. Evet. Bugün çılgın şeyleri yapmak on iki çekiyoruz. Uz- tam uzun zamandır çılgın şeyler yapmak çekmiyorum ve bugün çekiyorum. Hadi başlayalım. Bir shortsumu bin görüntüleme gelmiş. Bu arada hani kaleli kışkırtma videosunda eğer ona beş bin görüntüleme ve yirmi beğeni gelirse şurada bizim sahte eurolar var. Tamam mı? Onlardan bir tanesini alacağız. Sokakta kişileri böyle göstereceğiz. Geçen sesini kapatıp göstereceğiz. Şöyle ister misin diye tanıdığımız kişilere söyleyeceğiz ha. Yabancı kişilere değil. İster misin diyeceğiz. İsterim diyecek. Sonra bir açacağım. Geçer sesini. Böyle bir şey çekeceğiz. O videoma hani şeyden gelirse hadi videoya geçelim. Geç. Evet, şimdi başlayalım. Yes. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de buradan Arkadaşlar kamera düştü. Öldüm lan. Ah. Oğlum çok kötü düştü. Hadi ev yapalım. Hadi. Susu. I believe I can stand. Oh, oh. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Şunları şöyle alsam. Şimdi do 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 yes. Arkadaşlar atlıyorum göbekli. Anam. Aha. Arkadaşlar gidiyorum. Ah. Arkadaşlar. Burası ev gibi oldu. Hmm, tünel yapacağım lan ben buraya. Hadi tünel içinden geçme challenge. Hadi tünel içinden geçme challenge yapak. Arkadaşlar şu an tüneli yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tüneli yaptım. Şimdi içinden gidiyorum. Whee! Arkadaşlar geçti. Aa. Anam. Aa, ne oluyor lan? Anam, anam ev gitti. Anam. Ne oluyor ya? Bir ev yaptık sadece, o da gitti. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Video bitirişi çok güzel olacak. Şöyle yaparsam. Evet, videomuz burada bitiyor. Hadi görüşürüz.